Fatih.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz.
Bak, ben kararımı verdim.
YouTube Simulator.
Sen de o zaman mahkemenin belirlediği gibi anca ayda bir işte benim yanıma gelebilirsin bebeğini.
Giriş tam yapamam arkadaşlar, hastayım. Ya anne ya.
Delirmedim. Bebek sütten kesilene kadar
Aa. Oğlum 90.
Kız oğlum.
Oha. Niye?
Kız.
Ben tamam.
Bak, ben böyle savaşmaya gelmedim.
Ben açayım ben.
Ailemi geri kazanmaya
Tamam, yasak koy.
Fatih, delirtmeye mi çalışıyorsun?
Not pusluş. O zaman arkadaşlar biz de dışarı çıkak. Ne dersiniz? Arkadaşlar tuşlar için özür dilerim. Daha yeni başlıyorum. Alıştırmalıyım.
Olurum senden. Uzaklaştırma kararı çıkartırım. O zaman bebeğin yüzünü hiç göremezsin. Anladın mı?
We and the champion. Slide. Dur lan, sadece bu tuşları kullanacağım.
Bir şey istiyorum ama belki kızın için deneyebilirsin.
<laughs> Ölmek dur. Robux'um yok. Robux'tan şey almayacağım, dur bir dakika. Buradan abi Wi-Fi Router 5'i istiyorum ben.
Bir daha sakın sen bana
Hadi. %2 epic.
bekleme.
Hadi hadi hadi. Wi-Fi Router 1 mi? Lan en kötü bu. Ha bakın. Bu çıktı. Şu arkadaşlar. Şu çıktı. İğrenç bu. Kamera çekiyor mu diye baktım da.
Hilal'cim sen sevdin bunu, al biraz daha.
Alayım alayım.
Shop'a gidelim, bir şeyler alalım. Paramız var.
Kendi köşke döndü. Ya Fatih zaten ruh gibi.
Şurada sakız düştü. Sakızı alan bir. Arkadaşlar kamera niyetine kamerayı nasıl koyduğuma sormayın. Çünkü bir yere yaslıyorum. Ama sakız sonra açarız. Tövbe tövbe. Sinirim bozulmuşlar.
İyi de üzülüyor işte.
Bu kasayı almayacağız.
Sen doğayla bebeği sık sık Çıkıyorum Nilay.
Kardeşim sapık. Sapık oğlum.
Ama kızım yoksa o yüzden rahatsız etmek de
Ne 1000. Kısa 1000.
Maşallah.
Şuna gitsek.
Tatlı maşallah.
Bak bu olur. Bakın bu olur.
Hemen getirmiş ya, servis yapayım.
3 yıldız.
Ay olur vallahi.
Dur ben yardım edeyim. Canım olur şey.
Fake attım.
Yok bunun dilimlemesi çok zor oluyor. Umut otur sen.
750'likten alayım bir tane de.
Tatlıyı kendisi
Aa, param yetmiyor.
Dilimlemesi zor sanıyor.
Aa, param yetmiyor. Arkadaşlar ben bir eve gidip geleyim en iyisi. Geldim arkadaşlar.
Abi
Şimdi şuradan aboneyi göstereyim.
Ben
Arkadaşlar zaten video bitecek, ben şöyle göstereyim. Bayağı bir geliyor vallahi her video.
söylemedim şimdi ortalık.
Az geldi. Şurada.